Yüreğim yaralıdır, gözlerim nemli. Neydi seni üzen? Söyle bu denli. Bir garip durum var, söylesem mi? Aşk'a tutsak olmuş bir garip gönül. Belki de yüreğimde, belki dilimde, belki benliğimde, belki kalbimde, belki yanan odur ateş gönlümde. Aşk'a tutsak olmuş bir garip gönül. Nedir söyle seni bu kadar üzen? Gönlüyüm dünyasında izinsiz gezen. Yine bir çarşamba, yine bir hüzün. Aşk'a tutsak olmuş bir garip gönül. Aramakla bulunur mu sanmıştın? Yürekteki aşkı kaç gün yanmıştın? Sen hala kurusun, ıslanmamışsın. Aşk'a tutsak olmuş bir garip gönül, bir garip gönül. Bütün duygularım alt üst gecede. Bir garip isimsin sözde, hecede. Doğru mu sözlerin söyle sence de. Aşk'a tutsak olmuş bir garip gönül, bir garip gönül. Belki bir kış günü, belki baharda, belki bulutlarda, belki dağlarda. Şaşırma adresini, arayıp sor da. Aşk'a tutsak olmuş bir garip gönül, bir garip gönül. Yaşadın mı bilmem sen hiç, hiç sevdayı. Hiç mi tatmadın aşkı vedayı? Arada kendin ver bunun cevabını. Aşk'a tutsak olmuş bir garip gönül, bir garip gönül. Bazen dağa, taşa, bazen doğaya, bazen el açarsın yüce Mevla'ya, bazen dalar gidersin derin hülyaya. Aşk'a tutsak olmuş bir garip gönlüm, bir garip gönlüm.
Bazen yüce dağlar yoldaşın olur. Bazen kendin sana arkadaş olur. Aşk'a tutsak olmuş bir garip gönül, bir garip gönül. Gülünden sitem var bakın, bakın dikene. O kadar meşakkat var sevda çekene. Eğer bilmiyorsan sor bir bilene. Aşk'a tutsak olmuş bir garip gönül, bir garip gönül. İşte yazdım seni, kalem elimde. Yad ettim aşkın, gel gör dilimde. Dostlarıma veda işte, selamda. Aşk'a tutsak olmuş bir garip gönül, bir garip gönül. Aşk'a tutsak olmuş bir garip gönül.